Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün Avcı Team'le beraber Miramar'da yargı dağıttık. Çok eğlendik oynarken, keyif aldık. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Videomu da beğenirseniz lütfen kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yapalım lootumuzu, oradan Pekado'yu basarız.
Bir iki afalladık ama ya.
Olsun olsun, gelen yok.
Valla işte deneyeceğiz bakalım. Arkamızda biri paraşüt açtı abi tekli. Çok geride ama.
Şurada sağda.
Bot ya.
Ha, şuraya indi.
Benim oyun gitti galiba abi.
O arkadaki hangara indi abi.
İyi, güzel, güzel gidiyorsun Hamza, boş ver.
Hı, geldi.
Biriniz şu Tokilere inin.
Ben tamam.
İndim ben.
Ben de şu öndeki büyük eve gidiyorum. Şuraya.
Tamam.
Şaz benim odada galiba.
Doğuşa geçtim ben de o zaman.
Tabelaya alayım ben de.
Tamam. O tuğlayı da alabilirsin veyahut da hanginiz oraya gidiyorsa. Ha, Vural tuğlaya gitti, tamam.
Abi şu scope'u atayım sana.
Babam diyor ki ula diyor bir yıl dışarı çıkmadın diyor. Çıktın virüsü getirdin diyor.
Şu buggy'yi alın biriniz. Yoldan araba buluruz.
Şurada araba vardı abi.
Ee, sen, o köfteci ya, onu sal. Al sen şeyi. Dexo bin.
<laughs> Çıkıyor muyuz?
Aha.
Silah bulamadım da.
Tamam, bulduysanız gelin o zaman, bekliyoruz hadi.
Kastım.
Geldim abi. Valla benim zoruma gidiyor açıkça ya. Abi M on altı. Vur abi sen onu.
Bot mu bu?
Aynen vur abi sen.
Bot abi.
Onu A K'sini almam lazım.
Lan bir dakika.
Neredeydi lan?
O M dört getirmiş bana.
Bu taraflarda kilise.
Emin misin bot olduğuna?
Hmm,
Vurdum vurdum.
Çok kastı.
aynen.
Oo, dolu bura.
O araç abi aracı. İki araç hem de.
Nerede?
Aa, araba gidiyor şuradan.
Yol karşısı. Yol karşısı.
Araba gidiyor şu an oraya.
Yolun beşliğe geçtik. Araba. Buggy var bir de. Duralım abi abi. Ulan sen kimsin ya?
Geri gel, gazinoya gir.
H S yedi.
Ve orası da dolu Hamza, nereye gidiyorsunuz?
Can bak.
Dolu mu?
Beşli dolu.
Aynen aynen orada. Araç geçti oraya.
O şey, konteynerin arkası şurası. Baygın var orada bir tane. Bir baygın var.
Bak bakıyor. Orada şu an iki baygın var.
Helal.
İki baygın var şu an orada.
Dex sarı sarıda var. La geldi oynadı, vur şunu. Vurdun mu?
Bir ekip. Aynen aynen bir ekip daha var.
Ben Emre abi oynuyorum.
Bombayı Emre abi sen mi attın?
Ben attım.
Nerede abi?
Red arkası vardı. İlk geldiğimizde sıkmıştı bize.
Ne bileyim, siz araba peşliyor deyince ben bir ekip zannettim.
Onu biz de bilmiyorduk ya. O da sonradan sürpriz olarak çıktı.
Ula adamlar çatışıyorlardı, geldik müdahale ettik.
Ya red dolu.
Ben soldan açılıyorum.
Red dolu, red dolu, red dolu.
Biz bir beş katlıya bir bak girelim mi abi?
Girelim.
Bir de şurada bir adam vurduk, onları lootlayalım.
Bana şu an deniyorlar. Kaçar mıyım? Kaçtı. Ah son anda. Son anda son anda.
Kalırsam geldim geldim.
Alabiliyoruz mu Vural'ı?
Ya, kalır ya. Otomatik tut ya.
Beş katlıya kapanalım. Oha!
Hamza geliyorum sana.
Abi enteresan.
Oğlum buradan niye geliyorsun ki?
Canım bu. Ben bilmiyordum ki bu kadar ne şey yapacak. Getirtmeyin bize. Bize getirtmeyin.
En üst kata çıkacağım. Biraz.
En üst kata çık da biz en alt kattayız.
Alt katta pusun. Aynen. Alt kata pusun. Alt katlara pusun.
Geldiler.
Tamam, alt katlara pusun.
Geldi.
O bot ya. O değil mi? Bot değil mi? Ay solda.
Çok iyi.
Çok yedi, çok yedi, çok yedi. Geliyor.
Gelsin bir dakika. Helal.
Dışarıda tek kaldı. Tek değil, iki kalmış.
Gir şuraya.
Abi geliyor şu an. İki kişi rushlıyor buraya şu an.
Baygınlarını alıyorlar.
Arkadaki bot. Vurdu botu.
Dexo şu botlarla uğraşmayı bırak.
Yo botu vurdu dedim abi ya. Bomba atacağım.
Girdi bir tanesi. Bombalıyor.
Ben bomba atıyorum abi. Nasıl ya?
Yukarı çıkın.
Abi son gelmeniz lazım.
Nerede?
Bitti ya.
Bitti mi?
Hı hı.
Bitti de Hamza gitti. Drop'u uzaktan kesebiliyor musunuz mu? Gelen giden var mı ona?
Araç var abi dropta.
Tamam.
Buggy.
Köfteci mi o? Aa bindi, bindi.
Buggy mi? İki kişi.
Bitirmesene şunları abi.
Diğeri nerede bunun? Ha burada. Abi bunda sekiz var.
Bu var var bende. Fişek geldi şuraya, hemen uçalım.
Alayım ben o zaman sekizi. Aldınız mı?
Attım.
Hı.
Attım attım. Dört dört kullanıyorum nasıl.
Eyvallah. O ona mı ateş ediyordu?
Bittiler mi?
Yo.
Abi şurada adam var.
Bizde. Nasıl var lan?
Yanlış mı gördüm?
Yanlış görmüşsün.
Teaming'tir eğer varsa adam.
Abi sanki bu şuradaki senin o lootladığın ateş ediyordu sanki.
Bunlar sever.
Ay, altıyı alıyorsunuz mu, alayım mı?
Aldım, verebilirim istersen.
Tamam. Yo, üç var bende, yeter.
A V M var bunda.
Çekin, çek.
Tamam.
Gidelim abi.
Bir saniye abi. Geldim. Biz herhalde şeyde nedir o, gazla yarışıyoruz herhalde. O, bir o geçiyor bir biz geçiyoruz.
Eh.
Bakalım bu hikayede yanan kim olacak?
Ha, buggy durmuş burada.
Gazdan etkilenmiyorlar herhalde. Güzel. Solumuz dolu galiba. Kasıyor burası. Şu arabayı sal buraya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Bozkurtçum. Ne yapıyorsun?
Ben abi bir yemek yedim geldim.
Allah kabul etsin.
Temiz gibi buralar abi.
Bir tık kasmıştı gelirken ama
Bu ilk baş biz de o airdrop şey bir şeye doğru giderken o bagili kaçtı ya buraya.
böyle cum...
Acaba buraya mı kaçtılar onlar?
Aa, adam burada lan.
Nerede?
Beynine yedi düşmedi.
Duvarla aynı renk olmuş abi.
Ee, gördün mü abi?
Aa, airdrop düştü önümüze. Şu airdrop'u açayım da ben görevim vardı.
Pek bir durum yok Vural ya.
Gördüm adamı. Şurada bak.
Oo, da o neydi öyle?
Şurada adam.
Onu vurduk, onu bayılttım da. Arkadaşım var.
Tek değil o. Şu an ben bug'dan görüyorum onu.
Ge- Dexo geliyor musun? Vur şurayı cama, sadece cama sık.
Baydım o içeriği. Emre abi bunu bıraktım sana.
Ne ya? Var bende ya. Atlayacak şimdi camdan.
Yo, bitirdik orayı.
Ses var. Aa, atladı. Devamı geliyor. İkinci parti. Burası da geldi. Hangardalar.
Baydım.
Bu nasıl bir oyun?
Bomba gelebilir. Aha.
Aha.
Ne kadar
<laughs>
Sude de alana düştü.
hayal edemezsiniz.
Bozkurt'a şöyle oyunlar denk gelmiyor.
Vallahi ne kadar vurduğumu hayal edemezsiniz. O sonuncu.
Güzel oyun, elinize sağlık.